Evet, aşağıdan buraya gelmemiz 5 dakika bile bulmadı. Ara sokaklardan yürüye yürüye Atatürk Müzesi'ne geldik. Tabii benim bilgilerim şöyle. Burası işte Atatürk'ün doğduğu ev diyorlar. Öyle deniyor. Bilmiyorum. Galiba öyle değil. Ama öyle olmasa bile yine de bir hatıra bir yer. Nostaljik anlamı olan bir yer. İyi yapmışlar. Şimdi oraya bir bakacağız. Girebilirsek gireceğiz. Gidiyoruz. Evet, geldik. Müzeye geldik ama tadilat var. Şu yana geçelim bir. Buralar böyle. Her taraf nedir? Türkçe yazılar dolu. Normal.
Burayı böyle iskeleyle aylardır.
Bakıyorum. Abi bu koruma nedir ya? Abi bu nedir ya? Resmen demir duvardan örmüşler ya. Demir duvardan örmüşler resmen ya. Evet. Maalesef göremeyeceğiz. İçeride giremeyeceğiz. Tadilatta. Evet, hayal kırıklığı yaşadık. Ben hayal kırıklığı yaşadım açıkçası. Bu demir duvar ne ya? Bir de öğrendik ki 2014 yılından beri böyleymiş. Hiçbir şey yapmamışlar. Belki de şeydir yani bizim TİKA falan da onarmak istiyor fakat izin vermiyorlar. Kendileri de bütçe ayırmıyorlar. Dolayısıyla da ev fazla yaklaşma. Ev bu halde. Yani. Evet, yani tabii ki Türkler için anlamı büyük yani buranın. Dolayısıyla bunun böyle olmaması lazım yani. Yazıklar olsun. Evet, şuradan uzaktan yine bir video almaya çalışayım. Böyle bir türlü restorasyonu, tamirat, tadilat bitirememişler maalesef. Ya tabii burada Türkçe şeyler var. Evet, Selanik. Artık bu ev şu şeylerde kaldı. Manyetlerde kalmış. <laughs> Gerçeği yok maalesef.
Bu şekildeymiş.
Evet, içeri girmeyi bırak, ziyaret etmeyi bırak. <laughs> Dışından bile doğru düz göremedik. <coughs> Şurada bir yazı var, onu çekmeye çalışacağım. Ne diyor burada? Falan falan falan. Şöyle çekmeye çalışayım. <coughs> Burada dünya gelmiştir diyor. Gazi Mustafa Kemal burada dünya gelmiştir diyor. Aman bizimkiler duymasın neden Atatürk demiyor diye kızarlar sonra. Tabi o tarihlerde soyadı kanunu olmadığı için Mustafa Kemal olarak hitap ediliyor. Sonra paşa olmuş, sonra gazi olmuş. Sonunda soyadı kanunu çıkarınca Atatürk soy ismini almış. Türklerin atası olmuş. Maalesef büyük bir hüsranla buradan geri döneceğiz. Ama en azından her tarafta Türkçe <laughs> yazılar var. Türkçe menüler. Çay, Selanik gevreği, kahve. Evet, maalesef gidiyoruz artık. Programımıza bakacağız. Evin hali böyle. Burası bir nevi olmuş bir Türk mahallesi, Türk sokağı gibi bir yer olmuş. Selanik gezimize devam ediyoruz. Buradan iniyoruz aşağıya doğru. O büyük bir meydan var. Alexandra Meydanı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Oraya doğru gideceğiz. Evet, gitmeden önce bir akşam yemeği yazmışlar buraya. Bakalım kaç paraymış, kaç euroymuş. Mercimek çorba ve çay 5 euro. Kahvaltı tabağı çay 6,5 euro. Tavuk döner çay 7,5 euro. Güzel. Başka ne var burada? Kavala kurabiyesi gibi bir şey duymuştum şurada. Evet. Fırsatta kavala kurabiyesi var. 250 gram. Alsak mı? Almasak. Almayalım. Selanik gevreği zaten Türkiye'de her tarafta dolu.